Merhaba arkadaşlar. Hadi hayırlı olsun. Sınavı kazandınız, üniversiteye gidiyorsunuz. Gayet güzel. Şimdi o kadar zaman çalışıp ve gelecekle ilgili büyük projeler düşünüyoruz. Hayatımızla ilgili ve üniversiteye yerleşiyoruz, bir bölüme yerleşiyoruz. Ama o kapıdan içeri girip orada biraz zaman geçirdikten sonra ve büyümeyle beraber diyorsun ki ben bu bölüme uygun ya da bu üniversiteye uygun değilim. Kişiliğim, kabiliyetim, bu şehre niye geldim, bu bölümde niye okuyorum gibi onlarca soru var. E ne olacak şimdi? Hani eyvah sınavı kazandık ama arkadaşlar okulu ya da bölümü sevmeyebilirsiniz. Size uygun olmayabilir. Şehri sevmeyebilirsiniz. Üniversiteyi belki hani dağın başına koydular. Belki sevmeyebilirsiniz. O bölümle ilgili gelecek de görmeyebilirsiniz ve fikirleriniz değişebilir. Gayet doğal, korkmana gerek yok. Şimdi merkezi yerleştirme puanı ile yatay geçişten bahsediyoruz. M Y P ile ilgili. Bak çok güzel bir şey çıktı. iki bin on üç yılında Ö S Y M bir karar aldı. Bunu birçok öğrenci bilmiyor. Zamanla yavaş yavaş öğreniyorsunuz, üniversiteye geçiyorsunuz falan. O yüzden panik yapma. Hocam iki bin yirmi bir Y K S sonucu açıklandı. Eyvah istemediğim yer geldi. Hele bir dur, sakin ol. Sakin ol. Şimdi olay ne? Olay şu. Biz gittik ve bölümü sevmiyoruz. Ö S Y M bir de diyor ki kardeşim diyor. Bir yıl diyor, yani daha doğrusu bir dönemde genelde arada olmuyor. Bir yılın sonunda oluyor. Bir yıl oku. İster hazırlık oku, ister birinci sınıf oku. En az bir yıl. Belki iki yıl okudun, belki üç yıl okudun. Sevmiyor musun? Ya kardeşim seni ben sınava sokacağım, tekrar çalıştıracağım falan. Gel bu işin içinde zahmete girmeyelim seninle. E ne yapalım? Ben seni o hangi yıl sınava girip de bir başarı sıralaması puan aldın ya, o puanla senin o yıl, o yıl o puanın altında kalan yerlere istiyorsan yerleştirebilirim. Yani örnek veriyorum, örnek veriyorum sana. Şimdi bak sen sınava girdiğinde elli bininci oldun. elli bin puanla da dört yüz yirmi puan yaptığını varsayalım. Bilmiyoruz kaç puan geldi. O yıl hangi yıl? X yılında. Aradan bir yıl geçti, iki yıl geçti, üç yıl geçti. Sen bölüm değiştirmek istiyorsun, sınava da girmek istemiyorsun. O zaman diyor ki sistem sana o X yılında dört yüz yirminin altında olan dört yüz on dokuz, on sekiz, tık tık tık, üç yüz, iki yüz istediğin bir yere ya da başarı sıralaması ellinin altında olan elli bir bin, yüz bin, iki yüz bin, üç yüz bin gibi bir bölüme seni gel sınavsız yerleştireyim diyor. Abi harika bir şey. Ve burada da kontenjan çok az falan da değil ha. Burada kontenjan, kontenjan çok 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 iyi bir sayı arkadaşlar. Her Üniversite yüzde otuz. Örnek veriyorum, bir tıp fakültesi yüz elli öğrenci aldıysa yüzde otuzu kaç yapar? kırk beş öğrenci. kırk beş öğrenciyi o yılın sonunda tekrardan kabul ediyor. Çok güzel değil mi? yüz öğrenci de bu otuz öğrenci yapar. Bakın bir, iki, üç değil. Karıştırma. Not ortalamasıyla yüksek, notu yüksek tutup da geçmekten bahsetmiyorum. Sen buraya kayıt yaptın, bir yıl geçti. Dersten kalmış olabilirsin. Devamsızlıktan kalmış olabilirsin. Umursamıyoruz. Ders notunun yüksek ya da düşük olmasını da umursamıyoruz. ÖSYM diyor ki bak, senin aldığın bir puan var. Ben o puanın altındaki yere seni yerleştirebilirim. Tabii yüzde otuz kontenjan var. Bu kontenjanda da temel kriter ne? Yine başarı sıralaması. Bak hemen anlatayım onu da sana. Şöyle bir izah edeyim sana. Kırmızıyla izah edeceğim. Sen diyelim ki dört yüz elli puan aldın. Sonra dedin ki bu bölüm uygun değil. Gittin bir başka bir üniversite, dört yüz kırk beş puanlık bir üniversiteye yazılmak istiyorsun. Buraya Ağustos döneminde tercihlerde başvuru yapıyorsun. Her üniversite için tek tek başvurabiliyorsun. Sorun yok. Basit belgeler, transkript, işte ÖSYM sonucu, fotoğraf bir şey. Onu geçiyorum. Şimdi buraya kaç kişi başvurdu? Şimdi birazdan canlı örneğini de anlatacağım sana. Kastamonu Tıp Fakültesini anlatacağım sana. Kastamonu Tıp Fakültesi'ne iki yüz elli öğrenci başvuruyor. Ee, yirmi dört tane öğrenci alacak. Niye göre alıyor? Kendisine başvuranlardan, sen şimdi dört yüz ellisin ama belki oraya dört yüz yetmişlik bir öğrenci de başvurmuş olamaz mı? Mümkün. Yukarıdan aşağıya sıralıyor, sıralıyor, sıralıyor. Bunu alıyor, bunu alıyor, bunu alıyor, bunu alıyor, alıyor. yirmi dörtte kapatıyor. Diğerlerine yer yok. Dolayısıyla kendinizden ne kadar tabii daha düşük bir yeri tercih ederseniz girme oranınız o kadar artar. dört yüz ellisin, dört yüz kırk dokuz nokta dokuzluk bir yere girmek istiyorsun. E senin üzerinde birileri oraya yazabilir mi? Yazar. Yazarsa da senden daha avantajlı olabilir. Ancak altını çiziyorum. İstediğin kadar üniversiteye başvurabiliyorsun. Peki bunu kaç kere hakkın var? Üniversitede okurken bir hakkın var. Bir hak veriyorum ben sana diyor ÖSYM. Git kardeşim, beğenmediysen adam gibi başka bir yerde oku gel diyor sana. Peki hocam gittim. Bir daha yapabiliyor muyum o işi? Yapamazsın. Hocam gittim ama ya gelen gideni aratır. Orada ben beğenmedim. Geri dönme hakkım var. Bak bir gidiş bir dönüş. Tamam, gidiş dönüş bileti alıyoruz ya. O yüzden de korkmaya gerek yok. Ben okudum, olmadı gittim, olmadı geri gelebiliyorum. Ama oradan başka bir yere geçip geçiş yapamıyorsunuz. Tamam mıyız? Peki burada ben iki yıllık kazandım, dört yıllık istesem o da olur. O yıl senin puanın yetiyorsa o da olur. Hocam Türkçe bir bölüm okudum, İngilizce bölüme geçebilir miyim? E, o da olur. Çünkü asıl ne? Sanki sıfırdan bir tercih yapıyormuş gibi bir sıralamayla siz oraya yeniden girebiliyorsunuz çünkü.
Ve burada da tabii şu çok önemli. Hazırlık okudunuz. Bir başka yerin hazırlık okuyacaksanız sorun yok. Birinci sınıftaysanız gidip orada hazırlık ama üst sınıflardaysa, örneğin üçüncü sınıftan bir bölümü bırakıp başka bir İngilizceye gittiğinde senden istekleri var. Benden İngilizce yeterlik ister. İngilizcen iyi mi? Ona göre. Zaten bununla ilgili üniversitelerin koşullarını okuyacağım ben. Ona göre de iş ve işlem yapacağım. Ama çok çok güzel bir şey mi? Güzel. Yani ikiden dört yıla geçebiliyorsun. dörtten ikiye geçersin. E, Türkçeden İngilizceye, İngilizceden Türkçe'ye geçebilir misin? Geçersin. Şimdi benim sadece tanıdığım, bildiğim şu son zamanlarda bir öğrencim Yıldız Teknik Üniversitesi makineden, bakın makina, nereye geçiyor? Tıp fakültesine. Mümkün mü? Ya mümkün olsa nasıl geçecek? İstanbul Teknik Üniversitesi elektrik mühendisliğinde elektrikten nereye geçiyorum? Endüstriye geçiyorum. Ha, şunu karıştırmayın arkadaşlar. Öğretmenim İstanbul Teknik Üniversitesi Yıldız Teknik Makina Y T Ü Makina otuz yedi K ile kapatmış zamanında. Kastamonu Tıp'ta yirmi iki nokta dört galiba. Nasıl geçer? Güzel insan. Bak otuz yedi K oraya giren son öğrenci. E senin öğrencin buraya sen yirmi K ile de girebilirsin. yirmi K ile girdim. yirmi iki nokta dört K'lık bir bölüme niye giremeyeyim ben? Girerim tabii ki de ya. Başka mesela bir başka bir örnek daha vereyim sana. Ee, Boğaziçi Üniversitesi'nde kimya mühendisliği okuyor öğrenci. Kimya mühendisliğini baktı ki kendiyle ilgili gelecek görmedi vesaire. Ne yaptı? İstanbul Teknik Üniversitesi'ne geçti. Nereye? Bilgisayara. Böylelikle de Ö S Y M şunun önüne geçti. Hocam işte mezuna kalacaklar. Ya bu çocuklar bir daha sınava girmiyorlar. O potun içine düşmüyorlar. Anlaşıldı mı? O yüzden de kafaları daha rahat. Ben diyor olmadı bir daha giderim. Yani o yüzden bu sene sınav sonucu açıklandığında bölümünü beğenmiyorsan korkmana gerek yok. Yani ya gidersin bir daha hazırlanırsın, kırk O B P ile girersin ya da iki sene sonra bir daha girersin ya da dersin ki dur sakin ol. Ben bir seneyi bir geçireyim. Gideyim orada okurum. Ha bu arada aynı bölümler arası geçiş yaptığınızda A tıptan B tıpa, A hukuktan B hukuka. A sıkıntı yok. Dersleri de saydırabiliyorsun. Sene de kaybetmiyorsun. Ama hocam makineden tıpa geçti şimdi. <laughs> Yani elektrikten endüstri bunlar yakın birbirine, ikisi de mühendislik. İTÜ elektrik, İTÜ endüstri. Kimya mühendisliği, İTÜ bilgisayar. Saydırabileceğiniz dersler olacaktır. Saydıramayacağınız dersler olacaktır. Anlaşıldı mı? Peki korkmaya gerek yok. Şimdi bakın Kastamonu Tıp Fakültesi'nin bu seneki, bu seneki sonuçlarını ben paylaşmak istiyorum. Öğrencilerimizin isimlerini de şurada kapatmak istediğim için.
Süper. Şimdi bakar mısın? Birinci arkadaş Haliç Üniversitesi İşletme Mühendisi hangi puan almış? Altını çizelim mi? dört yüz doksan sekiz. Kırmızıyla çizelim mi? dört yüz doksan sekiz. Sayısal iki bin yirmi yılı. Ne yaptı? Birinci sınıfa kayıt hakkı kazandın. Yani hocam işletme fakültesinden nereye geçti? Tıpa geçti. Hadi canım sen de. Ha şu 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 dersleri diyor alacaksın diyor. Onları saymadım diyor. Olur gider alırız. Hiç sıkıntı yok. Tamam mıyız? Aşağıya bakıyorum. Giresun Tıp dört yüz doksan dört. Zaten bakın puanlar yukarıdan aşağıya geliyor. Doğru mu? dört yüz doksan sekiz, dört yüz doksan dört. O da kayıt hakkı kazandı. Devam edelim. Tıp, tıpa geçti. Gördün mü? Şu dersleri alacak. Sağda yazıyor. Puanlar da dört yüz doksan dört. Demek ki asıl ne sıralamamız kaşına gözüne güzelliğine bakmıyormuş. Buradaki puana göre bakıyor. Mühendislikten tıp. Zaten hepsi Kastamonu tıp. Ege Diş'ten tıp. İstanbul Diş tıp. Girne Üniversitesi Tıp Fakültesinden tıp. Erzincan Tıp'tan tıp. Makineden tıp. Dişten tıp. Efendime söyleyeyim. Erzincan'dan yine tıp. Bu arada sen birden fazla başvuru yaptın ya A B C üniversitelerine. A B hepsinden kabul gördün. İstediğine gidersin. O kadar basit. İster buraya gidersin, istersen başka yere gidersin. Binali tıptan tıp, dişten tıp, Üsküdar tıptan tıp, Binali Yıldırım Üniversitesi yazmamış. Kafkas tıptan geçilmiş. Hocam Kafkas tıptan. Kafkas tıp düşük mü? Ama ne olmuş? Geçen sene bir öğrenci iyi puanla oraya girmiş. Bak dört yüz doksan bir puanla girmiş, kazanmış. Kafkas tıp, Ankara diş, Ankara diş, Sağlık Bilimleri diş. Bakın gördünüz mü? Hacettepe, eczacılıktan yine var. Böylelikle bak yirmi dördü tamamladık burada. yirmi dördü tamamladıktan sonra sistem diyor ki bak dur. ÖSYM'deki yüzde otuz kadar kontenjan dışında kaldın sen, dışında kaldın sen, dışında kaldın sen. Yani buradaki mantık ne? dört yüz doksan bir puan nokta yirmi dokuz, yirmi beş. Şu öğrenci buraya giriş yapamadı. Niye? yirmi dört tane öğrenci alacaktı ondan. yirmi dört öğrenci içinde olamadığı için. Anlaşıldı mı? Mesela bakayım bir. Evet, buralar dört yüz doksan bir. Şurada on dokuz Mayıs. Bir daha üstünden şöyle bir geçmiş olalım. Erzincan, Eskişehir. Bak mesela ben bu öğrenciyi tanıyorum. Yıldız Teknik Üniversitesi Makine Mühendisliği dört yüz doksan iki. Tamam, tanıdığımız bir öğrenci. Ne yaptı? Tıpa geçti. Niye? Dedi ki ben dedi burada dedi daha mutlu olacağım dedi. Evet mi? Evet dedi ve yazdı. Anlaşıldı mı? O halde ÖSYM'nin bu vermiş olduğu bize fırsatı hazırlıktan, yani bir yılı geçir. Ondan sonrasında rahat rahat kullanabilirsin. Kontenjan sorunumuz da yok. Ya da sınava girersin ama e, sınava girip de o işi yapana kadar belki buradan hızlı geçersin. Çünkü sınava girdiğin zaman da okul puanı vesaire tekrardan kırıyor. Onu kendin düşüneceksin. Tamam mıyız? Faydalı bilgiler dağarcığınıza bunu da atın, katın. Bundan sonrasında da ona göre iş ve işlem yapalım. Tercihlerde birazcık daha rahat ederiz değil mi?